Kaç?
İki kişi var. Gördüm yani. İki kişi gördün mü?
La oğlum bak.
Ha, üç kişi burada. Bir baygın.
Nerede lan?
Burada burada önümde.
Enemies ahead!
Canı çok az, canı çok az.
Tamam bura tamam.
Bitti mi lan?
Bura bitti.
Bekle geliyorum Emre.
Emre gel Emre, bir dakika dur.
Neredeler?
Sağ hangarda biri var. Yelek lazım, yelek. Acil. Lan.
Burada niye duruyorsun Emre ya? Kitin var mı?
Yeleğe versene yavrum hadi be.
Ha? Enes düşme de. Enes. Gördüm.
İşaret. Çok iyi.
Sıkma ananı sikerim, sıkma. Sıkma.
Şunu öldürek de. Çok iyi.
Ah mermim bitti.
Harika.
Oğlum iki tane baygınları var ha.
Çok gel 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 Emre gel. Direkt bas. Burayı bayağı yuttuk ya. Yedik yedik burayı da.
Bitti mi?
Bu muydu lan bu? Ha gel, burada 6x falan var. Bunu bir ye.
Dur. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok burada. Önümüzde.
Hayırdır lan?
Lan tam headshot atıyordum ama adam eğildi ya. Tamam, onun kurtulacak. Nereden? Baygın kanka.
Nerede?
Şurada baydım birini.
Enemies ahead!
Şurada birini baydım da arkadaş olabilir.
Burada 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 burada. Burada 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 burada.
Ora nere? Geldim geldim geldim.
Dışarıda ya. Ya buradaymış, tamam.
Tamam tamam, öldü. Burada da öldü. Hadi hızlı kanka, direkt hızlı oynayalım. Hiç bekleme gerek yok.
Hah. Ya sen nasıl bir kill düşmanısın?
Severim. O birine sıkıyordu orada. Direkt öldü.
Düşürdün mü onu?
Öldü, direkt öldü. Birine sıkıyor ama. Biri daha var orada.
Enemies ahead!
Oo!
Bak Enes, bu senin için diyecektim.
Bebeğim kolun görünüyor. Kolun kolun.
Bak bu sefer hiç şansın yok ama. Bir şey diyeyim mi?
Emre ondan sıkma Emre. Hop. Bak şöyle bak.
Siz fark etmez. Yanaklarından öper, annenin evine yollarım dedim, arkasında adam var. Ben siz fark etmez diyorum, hala oraya geliyor. Ya şimdi uyarıyorlar kanka şimdilik. O kadar şey değil de benim 6 killim var.
Oha!
Enes. Ne oldu lan?
Lan görüyor musun? Adam arkandan sızmaya çalışmış.
Ama iyi yani. Bak bu hilenin gözünü seveyim ya. Her şeyi mi gösterir bir insan ya? Derdin tasan yok anasını satayım.
<laughs> Ha.
Bak adam geliyor.
Çaktırma oğlum, dur ya.
Bırakın gelsin. Şu an hatta drop'u aldı.
Tamam, birini bayılt o zaman. Bayılt birini, geliyorum kanka.
Birini mi bayıltayım senin için?
Geldim 100 metre.
Biri mi? Yani gerçekten birini bayıltmamı istiyor musun?
Ya hepsini bayıltabilirsen bayılt da. Evet kardeş, şu an istiyorum.
Ben yara yedim.
Ömer Bey bayılmadılar falan. <laughs>
Ben yara yedim.
Ömer'cim. Beyefendi sanırım adam bayılmadı.
Lan sen bana rushlayacak kadar adam mısın oğlum amına?
Lütfen onu da...
Bana sıkma. Bana değil, bana değil, bana değil adama. O bana sıkan hanginiz? Aa oğlum siz deli misiniz?
Emre adam tut.
Ya.
Emre tut.
Enes. Ölme ha.
Ah, Ömer Bey bir grubu temiz.
Bitti bitti. Tamam 3 kişilerde.
4 kişi, 4 kişi ne 3'ü?
Ha, temizlemiş bulunmaktayız.
<laughs> Ha 3 mü? Pardon 3'müş tamam.
3-3. Ben biraz adamları darladım. Şey. Ben dedim oğlum dedim bak dedim. Benim etrafımda gezmeyin dedim. Bak, can yakarım dedim, can alırım, can veririm. Onlar ne dedi kanka? Beni dinlemedi. Beni dinlemedi. Beni dinleyecek.
<laughs>
Biz burada boş boğazlık yapmıyoruz kardeşim. Devam ki hadi. Bu bir. Rica etsem kendinizi gösterir misiniz?
Evlere bakacağım ben.
Şu anda resmen bakayım.
Lan evlere de böyle dağılmaz ama.
Aha.
Evet beyefendi öldürme, öldürme. Beyefendi lan.
Oo.
Önümde adam var.
O nasıl lan direkt? Kanka bu itti bu.
Evde adam var, evde adam var. Evde adam, evde adam. Ben biliyorum ya, evde adam var.
Kanka Venom kaldı değil mi? Venom da burada.
Beyefendi ileride de.
Çok açığız bak. Hiç iyi değil bu ha.
Vaş.
Marked a location.
Kanka şurada. Şurada hemen şurada.
Enemies ahead.
Oha biri beni alabilir mi?
Orada nerede lan?
Emre alsana kanka beni. Kayanın arkasında.
Taş arkası mı?
O işaretlerim kayanın arkasında. Aynen. Emre bana acil gelsene kanki. Uf. Ya gerek var mı ya? Emre'nin bana gelmesine gerek var mı? Evet arkadaşlar toplamda
Benim aşkım bir tanem.
16, 24, 29 kille oyunu tamamlamış bulunmaktayız.
Evet, bir dakika. Buradan Gümüşhane'ye sevgi selamlarımızı sunuyoruz.
Ah. <laughs>
Oraya da 8000 feet üzerinden saatte 750 kilometre.
Güzel bir birincilik oldu. Oha 339 sağlık ekleme.
Ne? Sen ne yapmışsın oğlum ya?
<laughs>